Rahim. Ve ya'lemune ennehum kazibun. Evet, vakile şöyle de denilmiştir. Amelel Yahudu ricalen min Kureyş'in. Yahudi Kureyş'ten bazı erkeklerle muamele, adamlarla muamele ettiler. Alışverişte bulundular. Ondan sonra yani iş yaptılar. Kureyşliler felemma eslemu tekadevhum fekalu sakata hakkukum haysu terektum dinekum. Kureyşliler bu sefer onlardan haklarını istediler yani. İş yaptılar. Kureyşliler Müslüman olup da haklarını isteyince yani felemma eslemu, ne zaman Müslüman oldular ve o tekadevhum haklarını istedi. Efendim, alacaklarını fekalu sakata hakkukum. Onlar dediler ki sizin hakkınız düştü. Haysu terektum dinekum. Çünkü siz dininizi terk ettiniz dediler. Evet. Ve za'mu iddia ettiler. Tabi efendim yalan. Efendim iddiada ennehu kezalike fi kitabihim. Onların kitabında bu böyledir yani. Dediler yani. Yani siz yani efendim, Müslüman olduktan sonra efendim hakkınızı kaybettiniz ve kitabımızda da böyle. Böyledir yani, böyle efendim yazılıyor haşa. Öyle olduğunu iddia ettiler. İşte ayet nazil oldu. Efendim, evet, efendim, وعن النبي sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâle inde nüzûliha, bu ayetin nüzulunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rivayete göre bu ayet nazil olunca kezebe a'daullahi, Allah'ın düşmanları yalan söylediler. Evet. Ayet indiği zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Allah'ın düşmanları yalan söylediler.
Cahiliyette efendim yani ma min şeyin fil cahiliyeti illa ve huve tahta kademeyye illel emanete fe inneha müeddatun ilel berri vel faciri. Efendim. Demek ki cahiliyette ne varsa efendim olan her şey yani cahiliyette ayağımın efendim her iki ayağımın altındadır. Ancak emanet hariç. Efendim illel emanet fe inneha muaddatun ilel berri vel faciri. O emanet iyi olsun, kötü olsun efendim sahibine ödenecektir. Efendim müeddatun yani ödenecek efendim ilel berri vel faciri. Bela ispatun liman nefehu ey bela aleyhim fihim sebilun. Efendim bela efendim, yani reddettiklerini ispat etmektedir. Efendim, ispatun lima o şey ki nefehu nefyediyor. Yani yoktur diyor. Yani bizim için efendim herhangi bir mesuliyet yoktur. Dinimizde olmayan efendim ümmiler için efendim bizim ehli kitaptan hariç diğerler için, fakat ehli kitaptan da yani Yahudi dininde olan yani demek ki onu kastetmişlerdir. Efendim, ispat liman nefehu yani ispat bu mesela bela onu ispat ediyor. Ey bela aleyhim fihim sebilun demektir yani. Yani onlar efendim reddettiklerini, nefi ettiklerini ispat etmektedir yani. Yani hayır, evet onlara karşı yol vardır demektir. Yani mesuliyet vardır demektir. Yani. Bela aleyhim fihim onların efendim hakkında sebilun sebil var. Mesuliyet vardır yani efendim. Men evfâ bi'ahdihi vetteka fe innallaha yuhibbul muttaqin. Efendim. Evet. Kim sözünü yerine getirir ve sakınırsa Allah'tan şüphesiz Allah sakınanları yani ehli takva kimseleri sever. Evet. Bu da işte ne yapın? Yani bu söz başıdır. Mukarrirun lil cümletilleti. Efendim o cümle ya cümleyi mukarrırdır, tespit ediyor.
Ki seddet bela meseddaha yani. Yani belanın onun yerine giren o cümleyi ne yapıyor? Efendim, aha, onu takrir ediyor. Tespit ediyor yani. Aha, yeni söz başıdır. Belanın yerini aldığı cümleyi tespit etmektedir. Tespit, takrir yani. Yani bela aleyhim fihim sebilun bu cümleyi efendim men evfa bi ahdihi vetteka, kim ki mesela ahdini yerine getirirse, Allah'tan sakınırsa efendim fe innallaha yani haram şeylerden sakınırsa, Allah'ın emirlerini yerine getirip yasaklarından sakınırsa fe innallaha yuhibbul muttakin, şüphesiz Allah muttakinleri sever. Bu istinafın mukarrirul cümlesi leti seddet bela meseddaha. Peki ve demirul mecrura ve mecruru hani bi ahdihi yani o muzaf ileyhi olmuştur ahda yani. O zamir kime racadır? Limen. Ve men evfa bi ahdi yani ve men vefa yani. Ahdini kim mesela yerine getirirse yani bu evfa vefa manasında efendim o demir yani mene racadır. Men vefa bi ahdi. Ahdini yerine getirirse evillah yani evlillah yani. Ve men evfa bi ahdihi yani Allah'ın ahdini yerine getirirse. Demek ki men evfa bi ahdihi eğer mene raci olursa o zaman failine izafe olmuştur bu ahd. Failine izafe olmuştur. Ama mesela Allah'a raci olursa mef'uluna demek ki bi ahdihi yani onlar mesela efendim Tevrat'a inandıkları için o Tevrat'ın içinde tabii ki yani ne denilmiştir o Tevrat'ta? Tevrat'ta yani demek ki ahir zaman peygamberine inanacaklar. Efendim orada yani şey var. Yani zımnen mesela söz vermişlerdir yani. Efendim, onun için demek ki o zaman mef'ula şey oluyor. Muzaf oluyor yani. Ahd mef'ula muzaf oluyor. Eğer mene raci olursa faile muzaf oluyor. Efendim, o zaman Yani onlar tabii ki yani Tevrat'ın zımnında, Tevrat'a inandıkları için efendim o zaman sözleri vardır yani. Efendim ahir zaman peygamberine efendim inanacaklar yani. O zaman efendim yani demek ki mef'ule izafe olmuştur yani. Efendim. Aha. Evet. Ve men evfa efendim bi ahdihi yani. Efendim. Aha. Demek ki efendim Yahudiler o Tevrat'ı okuduklarına göre ve inandıklarına göre demek ki sözde vermişlerdir demektir yani. Tevrat'ın zımnında sözleri vardır. Sözlerini yerine getirirlerse tabii ki efendim o zaman efendim, şey olur yani tabii ehli takva olur. Yani. Efendim, aha. Evet. Ne diyor? Efendim, وَالضَّمِيرُ الْمَجْرُورُ لِمَنْ اَوِ اللّٰهِ وَعُمُومُ الْمُتَّقِينَ نَابَ مَنَابَ الرَّاجِعِ مِنَ الْجَزَاءِ. Bu sefer o mene efendim ne zamir raci olacak? Zamir yoktur. El muttakine'deki olan o umum yani istigrak efendim lam istigraktır. O da raci'in yerine girmiştir yani cezadan. Yani o mesela efendim o ahdini yerine getiren de zaten o muttakinlerin içine giriyor yani. Evet. Ve eş'are işar etti bi enne takva milakul emri. Efendim, yani takva efendim işlerin milakidir yani ma yumleku bih yani. Yani onunla tabii onların mesela aslıdır yani. Efendim, onların milakidir. Bütün işlerin mesela efendim iyi şeylerin mesela milaki efendim ma yumleku bihi onunla yani malik insan mesela malik oluyor o takva ile. İşte onun için ve eş'are bi enne takva milakul emri ve huve ya'mel vefa'a tabi ve gayrehu. Hem vefayı içine alıyor hem gayrisini de içine alıyor. Evet. Min edail vacibati o da mesela ki vacipleri eda etmek ve içtinabi anil menahi yani. Ve kötülüklerden de efendim içtinab etmek.
Bunları da kapsıyor yani demektir yani. Çünkü milakül emr mesela kalp milakül cesed yani. Demek ki yani efendim cesedi milakı olan kalptir diyor yani. Bütün mesela işlerin milakı yani onunla yani mülk edinilen efendim şeydir, takvadır yani. Evet. Yani bir nevi onların mesela efendim mal şey oluyor yani. Efendim sultanı oluyor yani. Takva yani. Efendim, o bütün işlerin, o iyi işlerin mesela şeysi efendim sultanı takvadır yani. Onların aslı efendim esası demek ki takvadır yani. Milak ma yumleku bihidir yani. Efendim, mesela kalp efendim, bütün mesela şeylerin o azaların efendim milakıdır yani. Yani kalp mesela eğer şey olursa, kalp güzel olursa, iyi olursa bütün efendim o azalar da iyi olur yani. O zaman yani kalp ile o şeyler, azalar tamamen efendim elde ediliyor yani. Yani kalp onların reisi oluyor yani demektir. Yani Yahudi de diyor mesela ilafetül masderi ila mef'uli dedik. Fe innel yehude kad ahadullaha fi dimni imanihim bit-Tevrat yani. En yu'minu bi Muhammed aleyhissalatu vesselam ve mimma caa bihi yani demek. Yani mesela söz vermişler ki Peygamber aleyhisselatü vesselam'a iman getirecekler ve onun getirdiği mesela efendim Kur'an'a, kitaba efendim inanacaklar. Efendim, İslamiyet'i kabul edecekler yani. Çünkü yani, o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in evsafı efendim onda mevcut yani. Yani Tevrat'ta mevcut. Öyleyse söz vermişler demektir. Yani. Evet. Bunun için demek ki yani o ceza şartta biz mesela fe innallâhu yuhibbul muttakin ceza şart oluyor. Menin ceza şartı demek ki bu elif lam da efendim elif lam istigrak olduğu için onun için yani men evfa ona mesela onu da içine alıyor demektir yani. Efendim. Ya'umul vefâ ve gayrehu hem vefayı içine alıyor hem gayrisini min edail vacibati vel içtinabi anil manahi.
Efendim, yani vacipleri yerine efendim getirmek, ondan sonra menhi şeyleri, yasakları mesela terk etme gibi başka her şeyleri de içine alıyor demektir yani.